Daha yaşatacağım. İyi yolculuklar Bilge.
Görüşmek üzere Ebru.
<laughs>
Büyük yolculuk başlıyor. Bilge underground bir seçim yaptığı için şanslı. Yağmurdan etkilenmeden yaklaşık on altı kilometre gidecek.
İçeri girer girmez metro tanıtım merkezine geldik. Ve gördüğünüz gibi çok şık bir yer.
Bilge burada gerekli bilgileri aldıktan sonra özel metro ayakkabılarını giyiyor.
Metroda henüz inşaat sürdüğü için kendi ayakkabılarımıza giremiyoruz. Bunlarla gireceğiz. Henüz Taksim Meydanı'ndayız. Yukarıdaki kalabalığı merak ediyorum.
Burada merak edilecek pek bir şey yok. Taksim yine aynı Taksim. Kalabalık, gürültü, trafik sıkışıklığı ve bir de yağmur.
Anlaşılan bu havada yer altında olmak daha avantajlı. Ama durum düşündüğümüz gibi değilmiş. Zemin sulu ve çamurlu.
Çamurlara batmaya başladık.
Durum böylelikle eşitlendi. Ebru yukarıda yağmur yiyor, Bilge de aşağıda çamurlarla uğraşıyor.
Şu an Taksim P T T'nin tam altındayız. Hiç kuyruk yok, insan yok. Burası rahat. Ebru, orada havalar nasıl?
Fena değil Bilge, idare ediyorum işte. Senin kadar ağustos bir yaşamım yok ama ne yapalım. Posta, telgraf, telefon işleri.
Ebru klasik bir Taksim Şişli rotası çizerken Bilge egzantrik bir yolculuk yapıyor.
Şimdilik metro aracına binemediğimiz için minibüsle idare edeceğiz. Bağıranlar, çağıranlar, kornaya basanlar, trafik, hiçbir şey yok.
Hayatında ilk kez yer altında minibüse binen Bilge ilk durakta iniyor.
Ben oyalana oyalana, yollarda keyif çata çata iki üç dakika içinde Taksim Meydanı'ndan Hilton Oteli'ne vardım bile. Ebru da herhalde yollardadır.
Hilton nerede? Ben daha postaneden yeni kurtuldum.
Hayatımda ilk kez Taksim'den Şişli'ye doğru bu kadar rahatlıkla ilerleyebiliyorum.
Bilge rahata hemen alıştı.
Ben artık metro ile yolculuk yapmak istiyorum. Trafikten de çok sıkıldım. Ne zaman yapabileceğim İstanbul'da?
Şu anda inşaatın e, gerçekleşmesi yüzde doksanın üzerinde. Bir sene kadar, en fazla bir sene bir zaman alır bunun. Hadi hadi on altı ay diyelim. doksan sekizin içerisinde inşallah.
Bilge vefasız çıktı. Ebru'yu unuttu. Ebru ise trafik sıkışıklığında çareyi biraz kestirmekte bulmuş. Ne yapsın? Ama bir süre sonra o da trafikten yılıyor.
Burası Nişantaşı, trafik felaket ve ben de çok sıkıldım, yürümeye karar verdim. Acaba Bilge nerelerde?
Şu an Osman Bey'deyim ve Osman Bey'in sessizliğini dinliyorum. Zaman zaman minibüse, zaman zaman yürüyerek İstanbul'un keyfini çıkarıyorum. Hiç bu kadar sessiz bir İstanbul yaşamamıştım.
Yukarıda e, yan tarafımızda Şişli Camisi var.
Şişli Camisi yukarıda. Ebru oralarda mı diye merak ediyorum ama herhalde varmamıştır daha.
Ebru daha Şişli'ye varamadı elbet. Bu yarışı Bilge açık ara kazanacak herhalde. Bu arada biraz karnı acıkmış.
Beytemhan'ı geçtik. Acaba yukarıda ne yemekler vardı?
Her şeye rağmen burada yemek yeme imkanım da var. Çıtır çıtır fırından yeni çıkmış.
Ebru haklı. Bilge son durak dördüncü Levent'e ulaştı. Ama o da ne? Bir voleybol sahası.
Ebru daha bizim çıkış ve buluşma noktamıza gelemez. Benim aşağıda vaktim bol olduğu için şimdi aradan bir de maç çıkaracağım. Aranızda öyle turnuvalar düzenliyor musunuz? Başka ne ekipler var?
Kazı ekibi var, ölçü ekibi var, kontrol ekibimiz var.
Ve işte maç başlıyor. İster inanın ister inanmayın ama Bilge İstanbul metrosunda kıyasıya bir voleybol maçında. Bilge'nin yolculuğu sona erdi. Voleybol maçı hariç yolculuk yarım saat sürdü. Metro bittiği zaman Taksim'den dördüncü Levent sadece on üç dakika sürecekmiş.
Metroya Taksim'den girdim, Levent'ten çıktım. Aşağıda o kadar oyalanmama rağmen Ebru hala gelmemiş. Ve sonunda Ebru geldi. Ebru, dışarıda havalar nasıldı?
Dışarıda hava yağmurlu ve çok trafik var. E, yaklaşık iki iki buçuk saatte ancak geldim Levent'e. Sen ne yaptın burada?
Ben bu arada kafamı dinledim, eğlendim, voleybol oynadım. Umarız
Metro bir an önce açılır da İstanbul halkı şu trafik derdinden de kurtulur.